Arkadaşlar bugün artı bir net köşemde harika bir soru çözeceğim. Harika bir yorum yapacağım. Arkadaşlar bakın trigonometriden elemeye çalışacaklar ama siz elenmeyeceksiniz. O yüzden trigonometride alışılagelmişin dışında soruları izlemeniz lazım. Yorumları kapmanız lazım. Bu soruda arkadaşlar sizler ne yaparsınız? Çünkü hep böyle kökler kaç tanedir? Arkadaşlar denemelerde çıkıyor ama farklı bir soru bu. Daha yorumsal bir soru. O yüzden bunu öğrenmeniz lazım. Kağıt kalemi aldınız ve uğraşmaya koyuldunuz. Arkadaşlar A B eleman pozitif reel sayılar olmak üzere sıfır ile iki pi aralığında sinüs A artı bir çarpı x eşittir sinüs yirmi denkleminin on tane kökü vardır. Sinüs b eksi üç x de eşittir sinüs yirmi denkleminin de altı tane kökü vardır diyor. Buna göre sinüs A artı B çarpı x sinüs yirmi denkleminin sıfır ile iki pi arasında arkadaşlar kaç tane kökü vardır diyor. Şimdi buradaki taktik şu arkadaşlar. Buradaki taktik şu. Aslında siz trigonometride bunları çok yapıyorsunuz ama yorum sorduklarında hocam yapamıyoruz. Denemelerde olmuyor hocam filan diyorsunuz. Arkadaşlar çünkü yorumlamayı bilmiyorsunuz. Şimdi buradaki arkadaşlar taktik şu. Mesela sevgili gençliğim. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Çözüm diyelim. Hemen çözüm. Ara sıra sileceğim arkadaşlar. Siz de dikkat edin. Yazarsınız arkadaşlar. İleri geri alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sinüs x eşittir. Mesela sinüs yirmi olduğunda biz bu denkleme kaç tane kökü var diyoruz? Hocam iki tane kökü vardır. Bir x yirmi olur değil mi? Bir birinci bölgede sinüs artıdır. Bir de ikinci bölgede sinüs artıdır. İkinci kökümüz de yüz altmış olur diyorsunuz. Yani şöyle diyorsunuz. Hocam bir yirmi olur burada. Bir de yüz altmış derecemiz var değil mi arkadaşlar? Bir de yüz altmış derecemiz var diyorsunuz. Peki arkadaşlar sinüs x eşittir sinüs yirmi olduğunda iki tane kök var. Peki sinüs iki x eşittir sinüs yirmi olduğunda arkadaşlar. Yani arkadaşlar şuradaki açıyı iki katına çıkardığımda acaba kaç tane kök gelecek? Sevgili arkadaşlar sarmal yöntemde bakın ben size göstermiştim arkadaşlar. Bakın hatta shorts videosu da atmıştım. Oraya dikkat edin. Salyangoz yöntemi demiştim. Şimdi burada şöyle yapıyoruz arkadaşlar. iki x yirmi dediğimizde arkadaşlar bizim birinci kökümüz yirmi idi ya. iki x eşittir yirmi. X'imiz buradan bir on derece gelecek. Bir kökümüz on derece gelecek. iki x eşittir yüz altmış. Buradan da x seksen kökümüz gelecek. Bakın iki tane kök geldi. Ama açımız arkadaşlar iki katına çıktığında biz şöyle yapıyorduk. Yani üç yüz altmış derece daha döneceğiz arkadaşlar. Bir tam tur daha yapacağız. Yani üç yüz altmışa bir yirmi ekleyeceğim. Arkadaşlar üç yüz seksen olacak. iki x eşittir üç yüz seksen dediğimde bakın x yüz yetmiş derece olacak. yüz yetmiş de arkadaşlar sıfır ile üç yüz altmış derece olduğundan dolayı kök olarak alıyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar ne yapacağız? Arkadaşlar yüz altmış ekleyeceğiz. Yani üç yüz altmışa bir yüz altmış eklediğimde arkadaşlar burası beş yüz yirmi oluyor. dört yüz altmış, beş yüz yirmi. O zaman iki x eşittir beş yüz yirmi dediğimizde x eşittir arkadaşlar ikiye bölün iki yüz altmış oluyor herhalde. iki yüz altmış da arkadaşlar bakın bizim kökümüzdür. Arkadaşlar yani açımız iki katına çıktığında sevgili arkadaşlar bakın açımız iki katına çıktığında şuradaki x iki x olduğunda bakın burada iki tane kökümüz varken kaç tane kökümüz oldu? bir, iki, üç, dört tane kökümüz geldi. Yani iki katı kadar kök geliyor arkadaşlar. Çok önemli, hemen siliyorum. Şimdi o zaman anladınız değil mi? Anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Arkadaşlar anlamazsanız yorumlar köşesine yazın. Hemen size cevap vermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. O zaman şuraya bakın arkadaşlar, konsantre olun. Bunun kaç tane kökü varmış? on tane kökü varmış. Demek ki şuranın arkadaşlar beş olması lazım. O zaman beş ise A'mız kesinlikle dört olması lazım. Bunu hemen kaptık. Bunun kaç tane kökümüz varmış? altı tane kökü varmış. O zaman buranın arkadaşlar şuranın ne olması lazım? üç olması lazım. O zaman B'miz kaç olacak arkadaşlar? B üç olması için altı olacak arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Bakın burada dört koyduğumda burası beş oluyor. Şurası beş oluyor. on tane kökümüz oluyor. Buraya altı koyduğumda üç tane geliyor. üç x oluyor. O zaman altı tane kökü vardır. He, demek ki taktiği kaptım. O zaman sinüs A artı B diyor. A ile B'yi toplayın. on x eşittir sin yirmi oldu. Arkadaşlar burası kaç oldu? on. O zaman kaç tane kökümüz olacak? yirmi tane kökümüz var. Kök var arkadaşlar. Bakın sıfır ile iki pi arasında dediği için yirmi tane kök olacak. Eğer şey deseydi arkadaşlar eksi iki pi ile iki pi arasında deseydi o zaman ne olacaktı? kırk tane kök olacaktı. Ama bizim sorumuzda böyle bir şey yok. Bize sıfır ile iki pi arası dediği için yirmi tane kök olacak. Arkadaşlar aynı şekilde dikkat diyorum. Mesela sinüs üç x dediğimde hani diyelim ki sinüs otuz diyelim, sallıyorum. Kaç tane kökümüz var? Burası üç olduğunda altı tane kök oluyor ya. altı tane. Sinüs eksi üç x olursa da, yani şuradaki eksi olursa da yine altı tane kök oluyor arkadaşlar. altı tane kök oluyor. Ama soruda ne demiş? A, B eleman pozitif reel sayılar dediği için arkadaşlar bizim yirmi tane kökümüz olacak. Arkadaşlar bu soruyu kesinlikle iyi izleyin. Bakın bir yere not alın. Arkadaşlar kanalımı da arkadaşlarınıza söylemenizi rica ediyorum. Çünkü benim için ve sizlere daha çok soru çözmem için, motive olmam için arkadaşlar buna ihtiyacım var. Sizleri çok seviyorum. Ç P N kaçar. Hoşça kalın.